Evet arkadaşlar, e, kamu görevli etik davranış ilkeleri e, dersimizin üçüncü bölümünde e, iki uygulama yapacağız. Bunlardan birincisi ne kadar etik davranıyoruz diye e, birinci ve ikinci bölümde sizlere etikle ilgili anlattığım, etik kurallarla anlattığım e, ilkelerin e, uygulamalarını yapmaya çalışacağız. Çünkü bu tür eğitimlerde teorik eğitimler insanların belki e, akılda kalıcı olmayabilir. Ancak e, bunun uygulamasını gösterdiğimizde e, ne kadar e, faydalı olduğunu görmekteyiz. Burada birinci uygulamamız ne kadar etik davranıyoruz. Bizim işte sabahtan beri açıklıyoruz. Kendiniz de bir nevi bu kurallara uygun olarak test edebilirsiniz. Bunlardan birincisi, mesaiye genelde geç gelir, erken ayrılırım. Yani bu sizi, tabii burada mesai genelde geç gelir, erken ayrılırım. Tabii hayır olacak. Yani e, evet derseniz etik davranmamış oluyorsunuz. Buradaki etik davranmanın gerektiği hayır olması lazım. Mesleki bakımdan kendimi yetiştirir, mevzuatı güncel takip ederim. Kamu hizmeti bilinci diye bir etik ilke bahsetmiştim. Oradaki kurallara göre mesleki bakımdan kendimi yetiştirir ve mevzuatı güncel takip ederim demek arkadaşlar. Yani evet, doğru cevap burada e, etik olan bir insan bunun doğrusunu evet olarak belirtmesi lazım. Çünkü bu kamu hizmeti bilinciyle ilgili bir e, davranıştır. İşimi yaparken mevzuatı tam olarak açıklık olmadığı ve takdir hakkımı kullanmam gerektiği durumda şahsi ve işini yaptığım kişinin menfaatini değil, kamu menfaatini esas alırım. Heh. Burada evet. Doğru olanı burada yapılması gereken doğrusu evettir. Çünkü biz etiğin temelinde kamu yararını gözetmek vardır. Zaten kişilerin özel menfaatlerini düşündüğünüz zaman veya kendi menfaatini düşündüğünüz zaman arkadaşlar etik davranmamış oluyorsunuz. Gene iş yerinde gereksiz yanan ampulleri söndürürüm, savurganlıktan kaçınırım. Biz bir etik ilke bahsetmiş. Savurganlıktan kaçınma, tasarruf tedbirlerine uyma gibi. Bu da arkadaşlar o ilkeyle birlikte iş sahiplerini gereksiz yanan, iş yerinde gereksiz yanan ampulleri söndürürüm, savurganlıktan kaçınırım demek. Etik davranıyorsanız burada bu sorunun e, bu e, cevabı evettir. Vatandaşların işlerini yaparken aynı gün bitebilecek işlerini genelde bitirmem, gün tayin ederim. Aynı gün bitebilecekse yapmanız gerekir. Eğer gün tayin ediyorsanız siz etik dışı davranmış oluyorsunuz. Bunun böyle bir davranış şekli yanlış bir davranıştır. Hayır olması gerekir. Gene siyasi düşüncelerini bildiğim, aynı görüşte olduğum ve tanıdıklarım işini diğer vatandaşların işinden önce yaparım.
Bu bir etik dışı davranış arkadaşlar. Böyle olmaması lazım. Biz herkese aynı mesafede olmamız lazım. Bak sabahtan beri anlattığımız etik davranış ilkeleriyle ilgili nasıl bağlantılar kurabiliyoruz? Böyle bir davranışların doğrusu siyasi düşüncelerimi bildiğim, aynı görüşte olduğum ve tanıdıklarım işini diğer vatandaşlar işinden önce yaparım. Bu etik dışı davranış arkadaşlar. Sizin etik olmanız için herkese aynı mesafede olmanız lazım ve işlerin sırasıyla yapılması lazım. Genel müdürlüğümüzden ve taşra birimlerimizden emekli olanların işini diğer vatandaşlara göre ayrıcalıklı ve hızlı yaparım. Biz eski kamu görevlileriyle ilişkiler diye bir etik ilke bahsetmiştik. Bu onunla ilgili bir etik ilke. Burada doğru olan böyle yaparsanız etik dışı davranmış oluyorsunuz. Tanıdıklarımı, eş, dost ve akrabalarımı işimde ayrıcalıklı ayrıcalık tanımıyorum. Doğru davranıyor esasında. Esasında etik ilkelere uygun bir davranış şekli. Görev yaptığım il veya ilçede iyi tanınmayan kişilerle oturur, kalkar, onlarla birlikte olurum. Bahsetmiştim etik ilkeleri anlatırken e, saygınlık, güven diye bir etik ilke vardı. Görev yaptığım bir ilçede iyi tanınmayan kişilerde e, oturur kalkarsanız siz yıpranırsınız. Yani e, bu etik davranmamış oluyorsunuz. Hizmetlerimizden yararlananlara bazen kötü davranıyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlar hizmetten yararlanan vatandaşı kötü davranış ve kötü muamele yapılmaması gerekir. Böyle bir davranış şekli etik dışıdır. Mesai arkadaşımın etik dışı davranışlarını görüyorum ama uyarmıyorum, bir şey yapmıyorum. Bu da etik dışı davranış. Yani uyarmamız lazım. Gerekirse bildirmemiz lazım. Çünkü bir kişinin yaptığı yanlış bir şey bizi e, kamuoyunun gözünde yıpratır. Hizmetlerimizden yararlanan iş sahiplerine dairemiz ve kendim için bazı taleplerim oluyor. İhtiyaçlarımızı karşılayanlar daha iyi davranıyorum, işlerinizi daha hızlı yapıyorum. Görev ve yetkilerin menfaat sağlamak amacıyla kullanılmaması diye bir etik ilkeden bahsetmiştik. İşte bu onunla ilgili bir konu. Burada ee, bu davranış şekli doğru bir davranış şekli değildir. Etik dışıdır. Amirim ve mesai arkadaşlarım nazik ve saygılı davranıyorum. Evet. Nezaket ve saygı ile ilgili bir etik ilke. E, saygılı davranmak bu doğru bir davranış şekli, etiktir. Dairede çalışan vatandaşlar bana işle ilgili bir şey sorarsa cevap vermem, onlarla kesinlikle ilgilenmem. Ya cevap vermek gerekiyor arkadaşlar. Yani özellikle tabii biz bunu son yıllarda ön başvuru sistemini geliştirdik. Ön başvuru sisteminde vatandaşların sorularını bir şekilde cevap vermek gerekiyor. Ee, ilgilenmem demek arkadaşlar etik dışı bir davranış. İş arkadaşımın, amirlerin vatandaşa etik dışı davranışlar veya yasa dışı iş işlemi eylemleri yetkili makamlara bildiririm. Yetkili makamlar. Bizim tabii sadece bizim kurumda değil, diğer kurumlarda da kol kırılır, yen içinde kalır der ama o ileride çok büyük problemlere neden olabilir. Bu bildiririm demek arkadaşlar etik bir davranıştır. Bunun tersi etik dışı davranıştır.
Yaptığım ve iş, işlemler sırasında tarafsız olamıyorum. O işteki görevin başka bir arkadaşım tarafından yapılması için durumu amirlerime bildiririm. Çıkar çatışmasından kaçınma diye bir etik ilke vardı. Eğer onunla ilgili husus bu. Böyle bir davranış şekli başka bir arkadaşım tarafından yapılması için durumu amirlerin bildirim demek doğru bir davranış şeklidir, etik bir davranıştır. Görev yaptığım il ilçede kendimi ve ailemin ihtiyacı için yaptığım alışverişte ismimi, ünvanımı belirterek esnafın bana diğer kişilere sağlamadığı indirimi sağlamasını isterim. Bu etik dışı bir davranıştır. Görev ve ünvanların menfaat sağlamak amacıyla kullanılmaması diye bir etik ilkeden bahsetmiştik. Bu onunla ilgili bir madde, e, e, davranış şeklidir. Yapmasını isterim demek arkadaşlar bu davranış şeklinin etik dışı olduğunu göstermektedir. İşini yaptığım vatandaşların her türlü hediye ve bahşişi kabul ederim. İşini yaptım diyor. Yani işini yaptığı bir vatandaştan hediye ve bahşişi kabul etmek arkadaşlar etik dışı bir davranıştır. Yani hediye alma menfaat sağlama yasağı diye bir etik ilkeden bahsetmiştik dersimizin ikinci bölümünde. Onunla ilgili bir husustur. Bu etik dışı bir davranıştır. Meslektaşlarımız dairelerimizde kitapların satılmasını aracılık eder, yardımcı olurum. Bu da arkadaşlar etik dışı bir davranıştır. Olmaması gerekir. Bu gene e, dersimizin ikinci bölümünde anlattığımız etik ilkelere aykırı bir husustur. Dairenin telefonunu, fotokopi makinesini, kağıtlarını ve benzerlerini özel ihtiyaçlarımda kullanmam. Kullanmam. Kullanmam demesi bunun etik davrandığını gösterir. Kullanması etik dışı davranıştır. Gene kamu malları ve kaynaklarının kullanılması ile ilgili arkadaşlar bir etik ilkeden bahsetmiştik. Bu onunla ilgili bir davranış şekli. Kullanmaması doğru bir davranış şekli, etik bir davranıştır. Mesai saatleri içinde pek iş yapmam, işleri mesai haricinde yaparım. Bu arkadaşlar tamamen etik dışı bir davranıştır. Hem aynı zamanda e, doğru bir davranış şekli de değildir. Dersimizin gene ikinci bölümünde açıkladığım etik kurallara aykırı bir davranış şeklidir. Tapu kadastro verilerini tanıdıklarımı vermekten çekinmem. Arkadaşlar bu da yanlış bir davranış şeklidir, etik değildir. Yaptığım her işin, attığım her imzanın hesabını verebilirim. Hesap verme sorumluluğu ile ilgili bir etik ilkedir arkadaşlar. Hakikaten eğer hesabını veremeyeceğiniz işlerin içerisine imza atmamanız lazım. Bu buradaki yaptığım her işin, attığım her imzanın hesabını verebilirim demek doğru bir davranış şeklidir, etik bir davranıştır. Rüşvet, menfaat, hediye, bahşiş teklif eden ve veren teklif makamına bildirir ve cezalandırma sağlarım. Evet, anlatmıştım. Etik dışı davranışlar size teklif olduğunda ne yapmanız gerektiğinde ki hususa uygun, o etik ilkeye uygun bir davranış şeklidir. Bu etik bir davranıştır. Mal bildirimde mal bildirimimi hesabı sorulur diye doğru vermem veya eksik bildirimde bulunurum.
Bu da yanlış bir davranış arkadaşlar. Mal bildiriminde bulunması ile ilgili bir etik davranış ilkelerinden bahsetmiştik. Mal bildirimlerinin doğru bir şekilde verilmesi gereklidir. Yani burada kendimizi ne kadar etik davrandığımızı gösterebilen yaptığımız kısa bir testtir. Şimdi ikinci bir uygulama yapacağız. Buradaki uygulamada ise tabii e, biz bu etik konularında e, birçok arkadaşlarımız belki yeni karşılaşıyor olabilir. Biz bunu bu şekilde e, anlatırsak e, o şekilde anlatabiliriz. Buradaki hususta arkadaşlar ne kadar e, bir örnek çalışma içerisinde anlatabilirsek size e, faydalı olmaya çalışacağız. Burada bir örnek olay çalışmamız var. Örnek olay çalışmamızda bizim birkaç tane örnek olay çalışmamız var ama ben birincisini sizlere açıklamaya çalışacağım. Ee, bu örnek çalışması esasında bir hikaye gibi bir şey ama içinde birçok kişiler var. Birçok etik dışı davranışlar var. Siz şimdi zaten bunu dinlediğinizde, ben anlatırken veya ben okurken siz dinlediğinizde kendiniz diyeceksiniz ki ya bu e, kişilerin yaptığı bazı davranışlar etik veya etik değildir gibi e, sorgulamaya başlayacaksınız. Tabii bu örnek olay çalışması arkadaşlar e, sadece bu eğitim materyali olarak hazırlanmıştır. Sadece bu etik eğitimlerinde kullanılmaktadır. Burada geçen kurum, şahıs ve olaylar gerçekte hiçbir ilgisi yoktur. Sadece etik eğitimlerini kullanmak üzere eğitim materyali olması için hayali ürün olarak yazılmış ve hazırlanmıştır. Olayda geçen kişiler vardır. Bunlardan bir tanesi Müdür Sami Bey'dir. Diğeri Memur Merve Hanım'dır. Diğeri Hizmetli Ali Bey'dir. İş sahibi Ökkeş Bey'dir. Bir de Muhakkik Ahmet Bey diye olayın beş tane kahramanı var. Muhakkik lafını belki ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Muhakkik arkadaşlar inceleme soruşturmayı yapmak için görevlendirilen müfettiş olmayan kişiler. Denetim elemanı olmayan kişilerdir. Yani bildiğiniz gibi inceleme soruşturmalar genelde e, müfettişler ve denetim elemanları tarafından yapılabildiği gibi bazen özellikle yerelde bir müdür e, diğer bir memuru muhakkik olarak görevlendirebilir. Kaymakamlıklarda başka birilerini, yani müfettiş olmayan kişiler de e, muhakkik olarak görevlendirilebilir. Bizim bölge müdürlüklerimizdeki işte bölge müdür yardımcısı gibi, şube müdürü gibi arkadaşlarımız da muhakkik olarak görevlendirilebilir. Yani muhakkik bu anlama gelmektedir. Şimdi buradaki örnek olayımızda Gelişim Bakanlığı X Genel Müdürlüğü'nde, Gelişim Y İl Müdürlüğü'nde Sami Bey müdür olarak çalışmaktadır.
Sami Bey çok iyi eğitim görmüş, görünüşte amirleri ve personel tarafından sevilmektedir. Ancak müdür olabilmesi için mevzuat gereği Doğu görevi hizmetini yaparak Y il müdürlüğüne atanabilmesi mümkün iken geçen yıl hatırlı tanıdıklarına giderek torpille kendisine önce istisnai bir görev atattırmış. Orada birkaç gün görev yaptıktan sonra da eskiden beri memur olarak çalıştığı ve ünvan yükselme sınavı sonucu atanması gerekli müdürlüğe naklen yönetici olarak ataması yapılmıştır. İşte başlıyor arkadaşlar bak etik dışı davranışlar. Yani bak atamasında sıkıntı var zaten. Yani e, mevzuata belki ataması uygun ama ünvan yükselme sınavı sonucu atanması gereken bir kişiyi bir ara formülle atıyorlar. Bunlar etik dışı davranışlardır. Ayrıca müdür olmasını memurluğu zamandan tanıdığı, sık sık o müdürlükte işi olan ve işlerine kolaylık sağladığı iş sahibi Ökkeş Bey de yardımcı olmuştur. Bu nedenle iş sahibi Ökkeş Bey'e de minnet duymaktadır. Onun bütün taleplerini yerine getirmeye çalışmaktadır. Bak, o yardımcı oldu, artık onun kontrolünde arkadaşlar. O ne derse o nokta. İşte etik dışı davranışlar başladı. İş sahibi Ökkeş Bey, bunu arkadaşlar kendinizde etrafınızda görebilirsiniz. İş sahibi Ökkeş Bey kastettiğimden kimlerin olduğunu da görebilirsiniz. Kendiniz de yorumlayabilirsiniz. İş sahibi Ökkeş Bey, işi gereği eskiden olduğu gibi Sami Bey'in müdürlüğe atanmasından sonra da bu müdürlükte birçok işi olmaktadır. Sami Bey'in verdiği destekle işleri kısa sürede sıra beklemeden sorunsuzca yapılmaktadır. Ökkeş Bey çevrede iyi tanınmayan, menfaat için her şeyi yapabilecek karakterde bir kişidir. Bu nedenle Sami Bey'e arkadaşları ve çalışanları Ökkeş Bey'den uzak durmasını telkin ve tavsiye etmektedir. Ancak Sami Bey, Ökkeş Bey hakkında söylenene dikkat almayıp Ökkeş Bey'e sürekli ayrıcalıklar tanımakta, işlerinin çabuk bitmesi için diğer vatandaşları tanımadığı kolaylıkları Ökkeş Bey'i tanımaktadır. Ökkeş Bey de Sami Bey'i dışarıda lüks mekanlarda yemeklere ve eğlencelere götürmekte ve onu ağırlamakta, ayrıca maddi destek de sağlamaktadır. Ökkeş Bey her işi bittiğinde Sami Bey'e hediyeler almaktadır. Sami Bey de hediyeleri kabul etmektedir. Bu durumu bilen müdürlük personeli rahatsız olmakla birlikte bir şey yapmamaktadır. Bak arkadaşlar, sabahtan beri anlattığım dersimizin birinci ve ikinci bölümündeki bütün olumsuzluklar burada yaşanmaya başladı bak. Birçok etik dışı davranışlar var, etik ihlalleri var. Bunları da burada görebilmektesiniz. Ee, memur Merve Hanım müdürünün bu tutumundan son zamanlarda rahatsız olmaktadır. Bu nedenle müdür Sami Bey'e tepki vermeye çalışmıştır, başlamıştır. Yaşanan olaylara olan kızgınlığından dolayı fevri davranışları da olmaktadır. Ökkeş Bey'e müdürünün tanıdığı ayrıcalığı tanımamaktadır. Ökkeş Bey, Merve Hanım'ın kendisine ayrıcalık tanımaması gibi davranışların önüne geçmek için bir gün Merve Hanım'a işlerinde kolaylık sağlaması ve kendisine ayrıcalık davranması için küçük bir paket içinde altın iki bilezik hediye etmek ister.
Merve Hanım kendisine yapılan bu teklifi reddeder ve iş arkadaşlarının yanında Ökkeş Bey'e bağırmış, kızmıştır. Ökkeş Bey çok zor durumda kalmış ve kendisini haklı hale getirebilmek için oradakilere Merve Hanım'ın işine geciktirdiği, hediyeyi bu nedenle istediğini, etraftakilerin bu hediyeyi gördüğü için almayarak böyle davrandığını, kimse görmeseydi hediye alacağını anlatmaya başlamıştır. Bak arkadaşlar, iftira da var burada bak. İşte etik zor bir konudur arkadaşlar. Etik davranan insanlar bazen böyle kötü muamelelerle de karşılaşıyor. Ama siz hiçbir zaman bunlardan taviz vermemeniz gerekir. Müdürlüğün hizmetli kadrosunda bulunan Ali Bey çok dürüst ve herkes tarafından sevilen, takdir gören birisidir. Üniversitede, lisede çocuk okutmakta, eşi de çalışmamaktadır. İş sahipleri kendisine bahşiş ve hediyeler teklif etseler de hiçbirini kabul etmemektedir. Çocukların okul masrafları için akşamları mesai saatleri dışında taksi şoförlüğü yaparak ek gelir elde etmektedir. Bak arkadaşlar, meslek dışında bir iş yapmaya çalışıyor. Sırf çocuğunu okutabilmek için. Belki bu da bir etik dışı davranış ama meslekle ilgisi olmadığı için arkadaşlar e, farklı. Yani dairede bak kamu hizmetiyle ilgili hiçbir şeye kabul etmiyor. Yani esasında Ali Bey daire içerisinde yaptığı kamu hizmetiyle ilgili çok etik davranmaya çalışıyor. Memur Merve Hanım ile iş sahibi Ökkeş Bey'in olayına en yakın tanık hizmetli Ali Bey'dir. Ökkeş Bey'in bu suçlamalarına karşı Merve Hanım Ali Bey'in suçları doğruları söylediğinden emindir. Müdür Sami Bey tartışma üzerine odasından çıkarak tartışma alanı yere gelir. Ökkeş Bey müdür Sami Bey'e Merve Hanım'dan şikayetçi olduğunu söyler ve şikayetlerini anlatır. Şikayeti incelemek için muhakkik Ahmet Bey görevlendirilmiştir. Ahmet Bey'in görevlendirildiğini duyunca müdür Sami Bey çok sevinir. Çünkü geçmişten arkadaşlıkları vardır. Yani müdür Sami Bey ile görevlendiren muhakkik Ahmet Bey arkadaşmış. Bundan dolayı da Sami Bey zannediyor ki kendi lehine işlem yapılacak. Yani e, kendi ne derse o yapılacak gibi bir düşünce içinde bak. Etik dışı davranan insanlar bu kadar küçük düşünen insanlardır. Muhakkik Ahmet Bey inceleme ve soruşturmaya geldiğinde müdür Sami Bey her haliyle taraflı ve memuru Merve Hanım'ın aleyhinde ifadeler kullanılarak Ahmet Bey'i etkilemeye ve yönlendirmeye çalışmaktadır. Tecrübeli muhakkik Ahmet Bey durumu, bu durum dikkatinden kaçmamıştır. Tanık hizmetli Ali Bey olayı dosdoğru muhakkik Ahmet Bey'e anlatır ve yazılı yeminli ifadesini verir. Muhakkik Ahmet Bey gerçekleri öğrenir. Müdür Sami Bey'in yönlendirmelerine rağmen yapılması gerekenleri yapar. Düzenlediği raporda Sami Bey'in müdürlük görevinden alınmasını, adli ve idari yönden cezalandırmasını ister. Ökkeş Bey'in de devlet memurundan haksız isnattan dolayı hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunmasını talep eder. Ayrıca Merve Hanım ve Hizmetli Ali Bey'e örnek davranışları ve etik davranış ilkeleri uymalarından dolayı ödüllendirmelerini teklif eder.
Sonuçta müdür Sami Bey ile iş sahibi Ökkeş Bey mahkemede yargılanmış ve ceza almışlardır. Sami Bey müdürlük görevinden alınmıştır. Memur Merve Hanım ile hizmetli Ali Bey örnek iyi yöndeki davranışlarıyla görevlerini yerine getirirken etik davranışlarına uymaları nedenleriyle amirleri tarafından ödüllendirilmiştir. Arkadaşlarımız, hikayemiz bu kadar. Burada biraz önce bahsettiğim gibi birçok etik olan veya olmayan davranışlar var. İşte örnek olayda geçen davranışları birlikte tartışırsak, örnek olayda hangi etik davranış ilkeleri ihlal edilmiştir? Mesela burada en çok ihlal edilenlerden birisi hediye menfaat sağlığına uymama, ondan sonra birçok etik dışı davranışlar var. En çoğu da arkadaşlar hediye menfaat sağlığına uymama gibi bir etik davranış ihlali söz konusudur. Olay kahramanlarının davranışları sizce etik mi diye baktığımızda mesela bak Ali Bey o kadar zor durumda, müdür de onun üzerine baskı kurmaya çalışıyor. Hizmetli Ali Bey gayet etik bir şekilde davranıyor. Ökkeş Bey'in davranışları etik dışı, gene Ahmet Bey, e, Müdür Sami Bey'in davranışları etik dışı, birçok etik dışı davranışlar var. Ama orada Muhakkik Ahmet Bey de o kadar baskı gruplarıyla ilişkiler de olsa, yani arkadaşlığını da kullanarak, Sami Bey arkadaşlığını kullanmak istiyor ama dosdoğru görevini yapıyor. Onun davranışları da etik arkadaşlar. Olay kahramanlarının karşı karşıya kaldığı etik ikilemler var mıdır? Evet vardır. Biliyorsunuz orada anlattığımız gibi Hizmetli Ali Bey e, doğrular da söyleyebilirdi. Müdürün etkisinde kalarak doğru olmayanlar da söyleyebilirdi. Merve Hanım'ı zor durumda da bırakabilirdi. Burada yapması gereken Hizmetli Ali Bey etik ikilemde kalmışlar, dost doğru şeyler söylemiştir. Burada etik ikilemler de vardır. Bu tür etik dışı davranışların olmaması için kamu kurumlarında neler yapılmalıdır? Hepiniz beyin jimnastiği yaparsanız bu tür olaylar hepimizin sizlerin tapu ve kadastro müdürlüklerinde karşı karşıya olabileceği. Tabii bu biraz abartılı bir olay. Tabii etiği anlat, anlatmak için verilmiş olan bir abartılı olay. Ama bunun çok basitleriyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu tür etik dışı davranışlar olmaması için en önemli şeylerden birisi arkadaşlar etik bilinçlendirme. Etiği nedir? Etik dışı davranışlara karşı ne yapılması gerekir? Ya kurumlarda etik kültürde oluşursa bu tür sorunlar olmaz zaten. Herkes de etik davranırsa bu tür sorunlar hiç olmaz. Olaydaki kahramanların tutum ve davranış doğru ve yanlış yönleriyle birlikte ayrı ayrı değerlendirin diye bir başlık açtığımızda tabi burada Ali Bey'in davranışları, burada mesela Sami Bey'in davranışları son derece kötü. Sami Bey'in ataması bile yanlış. Yani ama bu tür atamalar kamuda var mıdır arkadaşlar? Vardır ama bunlar belki yasaldır. Yasa gereğince yapılabilen atamalardır ama vicdanlarda her zaman rahatsızlık veren davranışlardır, etik dışıdır. Sami Bey'in birçok davranışları personel işte Ökkeş Bey'le olan ilişkisinden dolayı Ökkeş Bey'le olan ilişkileri son derece etik dışıdır. Gene memur Merve Hanım Bazı davranışları mesela ilk zamanlarda sessiz kalması gibi davranışları belki etik olmayabilir ama sonradan sonradan e, bunları karşı koyması belki e, etik olabilir, etiktir. Gene Hizmetli Ali Bey'in davranışları da son derece doğrudur. Muhakkak Ahmet Bey'in davranışları son derece e, etiktir. Ama Ökkeş Bey'in, işte bu Ökkeş Bey gibi vatandaşlarda karşı karşıya kaldığınız veya etrafınızdan bu tür serbest iş yapıyorum diyerek bu tür insanlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu konularda arkadaşlar rehberiniz her zaman ben şunu söylüyorum. Tabii dersimiz bitiyor artık. Üçüncü bölümü de bitiyor. Etik davranan insanlar kısa vadede kaybediyor gibi gözükebilirler. Ama uzun vadede her zaman kazanırlar. Etik kurallara uyarak kamu hizmetimizi yerine getirirsek hepiniz arkadaşlar çok e, rahat ederiz. Kurumumuz vatandaşın gözünde daha iyi noktalara gelir. Saygınlığımız artar. Bu nedenle hepimiz etik davranış ilkelerimizi uymamız gerekir. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.